Merhabalar arkadaşlar. Bugün e, çok defa sorulan dem seslerle alakalı bir video çekeyim istedim. Dem sesler nasıl çıkartılır? Dem sesler nasıl çalışmak lazım? Kendi bildiğimce, hocamdan duyduğumca paylaşmaya gayret edeceğim. Yapılan hata nedir? Bence videonun önemsediğim kısmı burası. Çünkü çok kez farklı üstadlardan, hakikaten dem sesleri çok gür olan üstadlardan duymuşuzdur. Benim dem seslerim öyle aşırı kuvvetli değil. E, hatta böyle e, antrenmanlarda biraz böyle tembellik yaptığım için <coughs> kuvvetli de sayılmaz. Ama en azından size tekniğini duyurmaya çalışayım arkadaşlar. Göstermeye çalışayım. Yani antrenman yaptığım zaman gürleştiğini hissediyorum. Dolayısıyla videoyu izleyen arkadaşlar ya kendini çıkartamıyorsan nasıl bize göstereceksin demesinler. Evet, çalıştığım zaman çıktığını e, ifade edeyim. Ee, arkadaşlar öncelikle bu neyde tonla alakalı bir videomuz vardı. O videoda neyde ikinci kademede de e, ton elde etmek için dudağımızı kasmamız gerektiğini, kasmadığımız zamanla kastığımız zaman arasındaki farkı size göstermeye çalıştım. Aslında bu aynı şey. Çoğu arkadaşımız bence ikinci kademeden dem seslere doğru aşağı inerken şöyle bir şeyle karşılaşıyor. Zayıf olarak, cılız olarak geliyor arkadaşlar. Zaten buradan cılız olarak geldiği için dem seslere çıktığımız zaman dudak hemen sertleşmiyor. Yani hemen çok gevşek bir vaziyetteyken arkadaşımız belki bunu biliyor. Dem sesteyken işte dudağımı sertleştireceğim, kasacağım. Ama dudak gevşek geliyor, aniden kasılamıyor. Dolayısıyla benim kendimde fayda gördüğüm, yani dem sesleri daha rahat çıkartmaya başladığım, özellikle ara seslerde, yani rast, işte fa, yani Acem Aşiran, Hüseyin Aşiran, Yegah derken oralarda veya aşağıya inerken de e, kendimce faydalı bulduğum şey her tarafta dudağımızı kasacağız. Tabii ki dem seslerde alttan, diyaframdan ılık nefes de takviye olacak ve dem ses gelecek. Ama biz normalde zaten dudağımızı kasacağız. Ha belki yüzde yüz kasmayacağız ama yüzde seksen yine kasacağız. Yani işin sırrı benim gördüğüm kadarıyla arkadaşlar, tecrübe ettiğim kadarıyla dudağı kasmakta. Yani yeni başlayan arkadaşımız şöyle bir şey yaşıyor olabilir. Dudak gevşek. Şu an dudağımı hiç kasmıyorum. Ses giderek sönümlendi. Ee, bunun yerine aslında nasıl olması lazımdı? İkinci kademeden de zaten biz hızımızı almış e, gelmemiz lazım. Yani daha gür çıkması lazımdı. Yani yapabildiğim ölçüde Bakın burada zaten güçlü bir şekilde geliyor. Yani normal e, az önceki verdiğim örnekle kıyaslayın, bayağı arada bir fark oluyor. Göstermeye çalıştım. Peki bunu nasıl çalışmalıyız? Tabii ki bütün üstadların söylediği şey düz ses çalışmak, name yapmadan çalışmak. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Örneğin dügah. Diyelim ki ben e, en çok e, kaba çargıya kadar çıkıyorum. Kaba çargıya çalışıyorum. Üfledim, üfledim, üfledim. Daha sonradan dudağım yoruldu. Diyaframım yoruldu. Azıcık nefeslendim. Ondan sonra tekrardan devam ediyorum. Belli bir zaman sonra baktım ki böyle kaba segah da çıkartabiliyorum. Şimdi e, kaba rasta örneğin ses kaybolmaya başladı. Normalde düz ses çalışıyordum ama yoruldum. Ses kaybolmaya başladı. Dudağım gevşemeye başladı yorgunluktan dolayı. Tekrardan aldım kaba segahtan. Çünkü hemen e, kaba rasttan doğrudan geldiğim zaman belki çıkmayabilir dudağımın gevşekliğinden dolayı. Çıktı ama çıkmayabilirdi. Dedim ya, antrenmansızlıktan, dudağımın yorgunluğundan, gevşekliğinden dolayı. Ne yaptım? Kaba segahtan tekrardan aldım. Şeklinde. Demek ki düz ses üflemem lazım. Alt perdelere indiğimde kaba dügah, kaba, e, kaba rast gibi perdelere indiğimde seste çatlamalar, bozulmalar vesaire olduğu zaman tekrardan ne yapacağım? Segahtan, kaba segahtan tekrardan inmeye doğru başlayacağım. Tekrar düz sese devam edeceğim.
Yoruldukça bunu böyle yapacağım. Ee, başka ne yapabilirim? Ee, dakikalı çalışmak motivasyon sağlar. Bunu da Tolga Saraçoğlu hocanın videosundan da görmüştüm. Çok da güzel bir e, teknik bence. Çünkü insan yorulduğu zaman hemen kaçamak yapmak istiyor. Psikolojik bir şey yani. Kaçamak yapmak istiyor. Hemen name yapmak istiyor. Onun yerine koyarsınız böyle saatinizi önünüze. Ee, onunla beraber iki dakika mesela yegah, iki dakika kaba çargah, iki dakika kaba segah, iki dakika e, kaba dügah, iki dakika kaba rast çalışabilirsiniz. Başka keşke hepimizin yapsa, keşke her gün yapsak dediğim e, şey de e, takarsınız kulaklığınızı arkadaşlar. Oradan açarsınız bir taksim. Mesela kız neydir? Ona kabarastan, şey kaba dügahtan dem tutarsınız. Bir yandan kulağınız dolar, bir yandan da e, o kulağınızdan gelen namelerin böyle coşkunluğuyla e, iyice gaza gelirsiniz. Böyle var gücünüzle efor sarf edersiniz. O da e, size çok çok fayda sağlar diye düşünüyorum. Yani şu e, kaba çargahta ve kaba segahta mümkün mertebe coşkulu gelmek lazım buralarda. Çünkü buralara doğru zaten azalacak. Ama buralar zayıf olursa buralara geldiğimiz zaman zaten iyice zayıflar. Yani mümkün mertebe vites yüksekten geleceğiz. Yani böyle güçlü, gür bir şekilde geleceğiz ki aşağı doğru e, normal şeye gelsin. Tabii bu dediğim gibi tamamen antrenmana dayalı bir şey. Bir hafta yapmazsınız, e, gevşemeye başlar, o gürlük kaybolmaya başlar. Ne? Kondisyon işi arkadaşlar. Bütün enstrümanlar kondisyon işi. Telli bir çalgı çalıyorsanız parmaklarınızın ısınması lazım. Yani yormanız lazım, ayırmanız lazım vesaire. Çok uzun emek sarf etmeniz lazım. Dem sesler için de e, yine Başar Dikici Hoca, belki tavrını beğenirsiniz, beğenmezsiniz ama Türkiye'nin kabul ettiği ekol neyzenlerden bir tanesidir. Yine bir söyleşide e, günde bir saat dem ses çalışma diyor. Tabi bu profesyoneller için. Yani profesyonelseniz, ekmeğinizi bizzat bundan kazanıyorsanız tabii ki böyle bir çalışmaya girmek lazım. O hani profesyoneller de zaten hani doğrudan bağlandığı hoca vardır. Onun meşk sisteminde yetişmiştir. E, hocası ona o şekilde talim ettirmiştir, antrenman yaptırmıştır vesaire. Ama bir şekilde YouTube'dan e, amatör düzeyde kendini geliştirmeye çalışan insanların da bu tekniklerin işe yarayacağını düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.